YKS 2025 tayfa tercihleri yapıyoruz. Fakat bununla ilgili sizlere bir hatırlatmam olacak. Daha önce söylemiştim, tekrar hatırlatayım. Özellikle 2 yıllık tercih yapacak olan arkadaşlar tercih yapacağınız ilçede oluyor çünkü büyük çoğunlukla 2 yıllıklar. KYK yurdu olup olmadığına bakın. Mesela Adana'da, işte Adıyaman'ın hangi ilçesinde kız erkek, Ağrı, alfabetik sıralamaya göre gidiyor. Bu sitenin linkini yorum ve açıklamalara bırakacağım. Yani tercihlerinizi yaptıysanız da buradan bence bir kontrol edin derim. Yani KYK yurtta kalmaksa amacınız, ki büyük çoğunluğun böyle, bu listeden yazdığınız ilçeleri bir kontrol edin derim sevgili arkadaşlar. Yine tercihlerle ilgili sorularınızı da bu videonun altına yazın. Canlı yayınlar yapacaktım. Maalesef aksilikler oldu. O yüzden yapamadım. Özür dilerim arkadaşlar. Dediğim gibi sorularınızı bu videonun altına yazın. Ama hani şunu yazmayın, şu sıralamaya burası gelir mi diye. Bu yıl biliyorsunuz çok farklı bir sene. Her yönden çok farklı bir sene. O yüzden o konuyla ilgili hani öngörüde bulunmak da zor. Sizleri üzmek de istemem, sevindirmek de istemem. O yüzden hani şu sıralamaya bu gelir mi sorularını yazmayın. Onun haricinde tüm sorularınızı bekliyorum.